Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, güzel oyuncularımız Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın bir AVM'de olan fotoğrafını sizlerle paylaşmak istiyorum. Hayranları tarafından çekilip paylaşmış fotoğraf ve güzel çiftimizin AVM'de olmalarını ve birlikte olmalarını söylemişler. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi bazı dedikodular yayılmış. Bana da yorumlarda Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın ayrıldığını ve birbirlerini sosyal medyada takipten çıkardıklarını söylemiştiler. Yorumda yazmıştılar. Fakat öyle değil. Her iki ünlümüz sosyal medyada birbirlerini takip ediyorlar ve hayranlar tarafından da fotoğraf paylaşılmış ve Özge Yağız'la Gökberk Demirci'nin bir AVM'de gördüklerini söylemişler. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.